Baskının olduğu gün Levent oraya bir kız götürmüş. Nihat'la buluşmak üzere.
Derya Tanış.
Sorguyu ondan başlayacağız.
İzniniz olursa Sayın Başsavcım, Derya Tanış'ın sorgusunu ben yapmak isterim.
Nasıl istersen Emir. Efendim? Tamam gelsin. Buyur.
Sayın Başsavcım, Koruma Şube'den Vahap Çakır.
Hoş geldin Vahap. Savcımla tanış.
Emir Kılıç.
Memnun oldum savcı bey.
Ben de.
Savcımı çok iyi koruyacaksın Vahap. Kılına bile zarar gelirse külahları değişiriz, haberin olsun bak.
Baş üstüne Sayın Başsavcım.
Derya. Kızım bak Derya teyzen gelmiş dükkana. Dükkanımızı açmış. Gel bakalım. İntikam alacağı bir babam da yok. Yani gerçekten beni istemeseydi çağırır mıydı sence?
Sen olsan gitmez miydin?
E ne oldu şimdi? Ayaklarımın üzerinde duracağım, güçlü kadın olacağım falan diyordun. Bu pastaneyi var edeceğim laflarına.
Kendime söz geçiremiyorum ki. Bunca olaydan sonra hala Yiğit nereye eserse ben oraya savruluyorum işte. Yiğit? Derya nereye?
Daraldım biraz, hava alacağım.
Kavga mı ettiniz siz?
Yok. Bunun derdi büyük şimdi. Bir yere sığdıramıyordur.
Hem sen niye geldin buraya? Yani gitmeden önce saklanman gerekmiyor mu?
Kübra, biz bir yere gitmiyoruz.
Niye?
Yiğit gitmiyorsa işler karışacak. Emir başımıza iş açacak kardeşim.
Biz de yine iki ateş arasında kalacağız ya.
Bunun hali de hal değil.
Yanlış kişiye aşık oldu birader. Yapacak bir şey yok. Gel konuşalım. Dur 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 dur.
Derya Tanış.
Benim.
Bizimle karakola kadar gelmeniz gerekmektedir.
Neden?
Bizim bir bilgimiz yok. Merkezde öğrenirsiniz. Buyurun lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.